Ki burada Sinem.
Nerede ya?
Yok burada, gitti.
Aa, burada kedi var herhalde. Bir tüy bir şey var bakayım. Bak aa aa aa. Sağ mı sol mu? Sağ mı sol mu? Hayır. Selam. Sağ mı sol mu seç.
Bu.
Yes. Ne, öpmeye hak kazandım. Bak bak iyileşmiş hemen, iyileşmiş hemen. Hemen kudurukluk başlamış hemen. Hemen kudurukluk başlamış. Ne yaptın sen?
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Uzak Şehir dizisinin güzeller güzeli oyuncusu Sinem Ünsal'dan ve minik oyuncumuzdan çok eğlence dolu görüntüler geldi. Biz de anında sizlerle paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videomuzu beğenip paylaşmayı, bize destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın, iyi seyirler.